Merhaba arkadaşlar. Bugün Acarlar Langozuna geldik. Bakın şimdi. Yeri göster anne.
Gösterdim.
Bakın. Şu an köprüdeyiz. Sona kadar zaten ulaştık.
Şey mi diyor, vitamin mi?
Yok ya, şampuan.
Şuraya kadar ulaşacağız. Sonra da geri döneceğiz. Bakın.
Asel bak, nilüferler var.
Bakın yapraklar var. Göl var.
Kurbağalar yok ama.
Kurbağalar yok. Kurbağalar biraz sonra çıkacak.
Genel olarak
Onlar denizde yüzüyorlar.
Allah Allah.
Aa bak.
Hı?
Kıpırdatıyorlar denizi kurbağalar.
Baba geçin şöyle çekeyim sizi. Anne.
Hadi yürü anneciğim.
Ya sen beni zorla.
Naz yapıyor.
Vallahi naz yapmıyorum.
Şu an geri size sonunu göstereceğim.
Geliyoruz geliyoruz.
Size şunun sandalye.
Bugün kardeşin nerede Asel? Aa evet.
Aa burası dümdüz yapılmış.
Hı hı.
Bakın ben şu an oturabiliyorum. Bakın.
Kardeşin nerede anne?
Kardeşim orada. Ta karşıda.
Bugün anlaşamadınız değil mi? Gel yanıma.
Yakışmıyor.
Hmm.
Bak. Bak.
Siz niye bugün kavga ettiniz kardeşinle? Niye? Üzdüler mi seni? Ha? Bugün tek kaldınız, kızdırdılar değil mi seni? Biz de beraber baş başa gezdik bugün.
Hadi dön. Şimdi döneceğiz.
Evet.
Şimdi döneceğiz. Yemek alacağız.
Ne alacaksın?
Yemek.
Yemeği ne yapacaksın?
Tam zamanında.
<laughs> Diyor ki hadi dönelim artık. Şimdi sıra yemek yemeye geldi. Yemek yemeye.
Ne dedim? Tutulun tutulun.